Merhaba sevgili insan, hoş geldin. Osmaniye Konuşuyor da, Osmaniye Konuşuyor'u kurduğumdan beri içimde yatan bir farkındalık videosu var. Nasip oldu, bugün çekiyorum. 8 Mart Kadınlar Gününüz şimdiden kutlu olsun. Bu zarfların içerisinde birbirinden güzel motivasyon cümleleri var. Ve Doğan Çiçekçiliğin sponsorluğu aracılığıyla da güzel bir çiçek hediyemiz var. Sevgili kadınlarımıza güzel bir şölen sunmayı istiyoruz. Hepinize iyi seyirler dileriz.
Fatma Özer.
Fatma Hanım, bir zarf seçer misiniz?
Bir dakika. Tamam ha.
İçinizden geçen. Tamam, bunu açalım, okuyalım.
Evet.
Bakalım ne yazıyor size.
Bir dakika. Sinan canımsın.
Tutayım ben. Evet. İsterseniz ben size okuyayım bunu. Sevgili insan, daima ağzından çıkan kelimelerin bilincinde ol.
Ben o... Evet. Evet.
Çünkü onlar sen farkında olmasan da kaderini şekillendirir.
Evet. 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 Evet.
Bugün ve bugünden sonra her gün yalnızca olumlu sözler söylemen için neler mümkün diyor.
İyilik, güzellik, güzel sözler güzel olur.
Evet. Farkındasınız.
Farkındayım.
Fatma Hanım, şöyle vereyim, bu zarf sizde kalacak.
Teşekkür ederim.
Bir de size ufak bir hediyemiz var.
Ha, teşekkür.
Doğan Çiçekçiliğin sponsorluğunda 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Evet, teşekkür. Evet, teşekkür ederim. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Amin.
Her zaman iyi insanlardan karşılaşın.
Amin. Çok teşekkür ederiz.
Size başka bir şey diyeyim mi? Kadınlar Günü sizinki de hepinizin kutlarım yani.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi iyi günler.
İyi günler. İsminiz nedir?
Cemile.
Cemile Hanım. Şimdi bir zarf çekeceksiniz ve içini okuyacaksınız. Hangisini seçerdiniz?
Aa, okuma yazması yoksa
Tamam, ben okurum size. Siz seçin. Tamam. Cemile Hanım, niyetinizde şu çıktı. Hemen bakıyorum. Sevgili insan, huzuru bulabilmen için öncelikle kendinle ve dünya ile barış halinde olmalısın. Şu an ve şu andan itibaren her an barış halinde olman için neler mümkün diyor.
neler mümkün?
Neler mümkün barış halinde olabilmemiz için?
Ben önce kendimle barışık olmak mümkün benim için.
Nasıl olurdu bu?
Yani ne bileyim ben her şeye güzel bakacaksın.
Evet.
Karamsar bakmayacaksın. Yani ben genelde karamsar bakarım.
Evet.
<laughs>
O zaman tam size göre bir şey çıkmış.
Evet, beğendim.
Şöyle buyurun ve size ufak bir hediyemiz var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Dünya 8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Umarım güzel günlere hep beraber çıkarız.
İnşallah.
Güzel bakın kendinize ve sevdiklerinize.
Sağ olun, teşekkürler.
İsminiz nedir?
Emine.
Emine Hanım, bir zarf seçebilir misiniz?
Tabii ki.
Okuyabilirsiniz.
Sevgili insan, gönlünden geçenleri kendinden mahrum bırakan sensin. Hayallerine sahip çık. Kendi dönüşünü gerçekleştir. Sen çok güçlüsün. Özünü kabul et. Bütün bunları fark etmen için neler mümkün? Ay çok güzel çıkmış.
Sizce neler mümkün?
Neler mümkün? Özümü kabul etmek çok kolay. Ben varım, bu dünyadayım.
Sevgi doluyum, neşe doluyum, farklıyım. Herkesin mutlu olmasını isteyen biriyim. Çok heyecanlıyım şu anda, ne söyleyeceğimi de bilemiyorum.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Doğan Çiçekçiliğin sponsorluğunda size bir 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü herkesinki kutlu olsun.
Teşekkürler. İsminiz nedir?
Senem Mazı.
Senem Hanım, bir tane zarf çekip içini okuyabilir miyiz? İsterseniz ben size okuyabilirim. Onu seçtiniz. Sevgili insan, hayallerine ancak kendini seven insanlar ulaşabilir. Her şey senin kendine karşı hislerinle başlar.
Evet.
Değerlisin, bunu hisset. Bütün bunları kolaylıkla kabul etmen için neler mümkün?
Vallahi neler mümkün? Mutlu bir evlilik, çocuk, onların iyi olması, kafanın rahat olması, bir de ülkemizde her şeyin güzel olması.
Her şey güzel olacak, inanıyoruz ve
İnşallah, inşallah.
ufacık bir hediyemiz var. Doğan Çiçekçiliğin sponsorluğunda yaptığımız programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Ben de teşekkür ederim size. Kolay gelsin. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü herkese kutlu ve mutlu olsun. Güzel yarınlar getirsin inşallah.
Amin. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. İsminiz nedir?
Hoş bulduk Sibel.
Sibel Hanım, hangi zarfı çekmek istersiniz?
Ortadan çekeyim.
Tamam. Hemen bakalım size ne çıktı. Sevgili insan, her şey zihinle ilgilidir. Uyandığın andan gece başını yastığa koyduğun ana kadar her şey sana bağlı. Duyguların, düşüncelerin, algıların, tepkilerin ve daha fazlası. Şimdi daha neşeli, daha ihtişamlı olmayı seçmen için neler mümkün?
<laughs>
<laughs>
Ben zaten yapı olarak çok neşeli ve <laughs> mutlu bir insanım.
Rabbim bozmasın inşallah.
Amin, teşekkür ederim.
Rabbim her daim devam ettirsin.
Evet, Mila da çok mutlu.
Buyurun. Milacığım, <laughs> merhaba.
<laughs> Bütün kadınlar mutlu olsun.
Doğan Çiçekçiliğin sponsorluğunda bir hediyemiz var. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Al anneciğim.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Hoş geldiniz.
İsminiz nedir?
Merhabalar, Rukiye Derin.
Rukiye Hanım, bir tane zarf seçebilir misiniz?
Tabii.
Hemen bakalım içinde sizin için neler var. Hayatın herkese ilham versin. Hayallerinin nasıl gerçekleştiğini herkese göster. Tüm umutsuzlara sen umut ol. Kendini parlatabilmen için neler mümkün?
Her şey kendi elimde olan bir şey. Yani kendimi parlatmam. İnsanın kendine olan duygularını, yani etrafındakine saçarsa herkes mutlu olabilir. Budur.
O zaman katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Bu. Rica ederim.
Doğan Çiçekçiliğin sponsorluğunda programımıza katıldığınız için teşekkürler. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Geldiniz. İsminiz nedir?
Birsel.
Birsel Hanım, hangi zarfı seçiyorsunuz?
Bakalım neler var.
İnşallah güzel bir şey.
Sevgili insan, şimdi sahip olduğun yer hayatın boyunca saplanıp kalacağın yer değil. Önünde parlak günler var. Umutla ve coşkuyla harekete geç. Haydi, şimdi güzel günlere ilk adımı atman için neler mümkün?
Teşekkür ederim. Vallahi
Neler mümkün daha mutlu olabilmek, daha güzel günlere adım atabilmek için?
huzurlu, mutlu, koronanın ülkemizden gitmesi, <laughs> en güzel günlerin bizlerin olsun, hepimizin olsun dilerim.
Amin. Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Doğan Çiçekçiliğin sponsorluğunda katılmış olduğunuz programımıza 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bu da ufak bir hediyemiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim canım. Sağ ol.
Güzel. İsminiz nedir?
Hamide Kocalar.
Hamide Hanım. Bir zarf çekiyoruz. Hangisini istersiniz?
Çekelim.
İçine bakabilirsiniz. Sevgili insan, kendine karşı sabırlı ol. Bir şeyi başarmak veya bir yere varmak sandığından daha uzun sürebilir. Sorun değil. Senin için doğru zaman yaklaşıyor. Buna güven. Yakında oraya varacaksın. Şimdi daha sabırlı ve daha umutlu olabilmen için neler mümkün?
İnşallah, inşallah, inşallah. Tek isteğim çocuklarımla huzur.
İnşallah.
Başka ne isteyebilirim bu saatten sonra?
Hayır.
<laughs> Çocuklarımla mutlu şekilde yaşamak isterim.
İnşallah. Ufacık bir hediyemiz varsa Doğan Çiçekçiliğin sponsorluğunda yapmış olduğumuz programımızdan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyoruz.
Ben de sizin Kadınlar Gününüzü kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim ben de size.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Zeynep Bolat.
Zeynep Hanım, hangi zarfı seçiyorsunuz?
Şunu alayım.
Tamam.
Bilirim de.
Sevgili insan, dua ettiğin bir şey aniden gelmek üzere. Doğru yoldasın. İç sesini dinlemeye devam et.
Hı hı.
Bütün bu dualarının kolaylıkla sana gelmesi için neler mümkün?
Neler mümkün? Hayırlısını diliyorum.
Evet.
Hak'tan. İnsanlar için her şeyin hayırlısı olsun.
Evet, bu sizin.
Kadın olarak yani Kadınlar Günü'nde özgür bir yaşam. Yani kadınlara kalkan eller kırılsın. Öyle. Biz de özgür yaşamayı hak ediyoruz. Taciz edilmeden, dayak yemeden. Bu şekilde. Herkesin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ufak bir hediyemiz var.
Teşekkürler.
Doğan Çiçekçiliğin katkılarıyla programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Hı hı.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Ben teşekkür ederim.
İsminiz nedir?
Merve.
Merve Hanım, bir zarf çekebilir misiniz? Bakalım size ne çıktı?
Sevgili insan, yürüdüğün bir yol var. Belki çok hızlı ilerleyemiyorsun. Belki olmak istediğin yerde değilsin. Şimdi ne kadar yol kat ettiğine dön bir bak. Buraya kadar geldiğin için kendini kutla. Coşkuyla yolun diğer kısmını da güzelleştirme için neler mümkün? Öncelikle gerçekten bir yol kat ettiğime inanıyorum. Ve bunun için huzurlu olmam mümkün. İnsan huzurlu ve mutlu olduğunda her şeyin üstesinden gelebileceğine inanıyorum. Bu yolda başarılı insanlarla ilerliyorum ve başaracağım.
Tebrik ederiz sizi Merve Hanım. Çok güzel konuştunuz.
Teşekkür ederim.
Ufak bir hediyemiz var.
Dünya 8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Doğan Çiçekçiliğin sponsorluğunda yaptığımız bu programa katıldığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Tüm kadınlarımızın ve başta annelerimiz ve arkadaşlarımız olmak üzere tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Sevgili insan, sürekli şiddetin ve sıkıntıların, problemlerin altını çiziyor bütün kanallar. Biz burada umudu konuşmak istedik sizlerle. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz umutla, neşeyle, coşkuyla ve mutlulukla kutlu olsun. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.